Artık seni bekliyoruz. Zaten Crying Man'den Crying Boy. Evet, küçüklüğünü bulduk Crying Man'in bu arada. Gelemiyorum ben. Kanka yani anla ki hani hızlı girmen lazım. Ben her yayınlarda bunu yapıyorum neredeyse. Yayın ne zamana kadar sürecek? 9'a kadar diye planlıyorum.
For pain and for glory!
Yani planım o. Bir ara 79.000 kupa olmak istiyorum. Nasıl yapacağım onu henüz bilmiyorum. Birilerinin geri gelmesi lazım. Cordelius var. Niyeyse. Kanka sen çok zorladın şansını, ben göndereyim seni. Cordelius niye var onu anlamadım. Ona çok bir şey demeyeceğim.
Sin dolor no hay gloria!
Merhaba abi, hoş geldin. Sefalar getirdin. Seni de bir gönderelim arkaya. Gönderemedik. Bir yandan tam Cordelius öldü, güzel. Cordelius ne alaka kısmındaydım da onu halletmiş olduk. Sol taraf bana kaldı aslında. Burada oturup bekleyebilirim de böyle de çok sıkıcı oluyor.
Buenas noches!
70 abone sonra Bro yüzüyor çekilişimiz var. Haberiniz olsun. Lightex hoş geldin kanka aramıza bu arada. Üyelik sayısı bayağı yayınlarla birlikte arttı. Kendimi bir özel hissediyorum şimdi, yalan olmasın.
Showtime!
Şu emoji kullanan insanların gerçekten minik sorunları olduğunu düşünüyorum, anlamadım. Sol üstü kaybettim, öyle bir sorun var.
Showtime!
Arasında unutmuş olabilirim. Merhaba. Öyle sıkıcı bir fight dönüyor ki herkes köşesinde oturmuş kanepenin köşesinde sabahlıyor. Uğur Bey aramazsanız eğer gerçekten çok sevineceğim efendim. Hani yani ne arıyor bu kadar onu ben de anlamadım. Neyse maçtan sonra konuşmayacağım, merak etmeyin. Rahatsız etmediğim bir de niye çalıyor onu da anlamadım. O yüzden bir şey de demeyeceğim.
Punch on punch!
Yukarıda bir fight var. Yok. Hani şey yapabileceğim bir şey yok. Üzerine konuşabileceğim bir şey yok. Tamam, ben buradan ortayı alabilirsem aslında tam güzel oldu.
Face of Fury! The show
Burası güzel oldu baya. Burada bir fight'ımız var. Ben de bunu adam atlayarak geri geldi. Yani yasak değil. O yüzden bir şey demeyeceğim ama bundan da kaçamayacaksın ne yazık ki. Göndermiş olduk seni de. Şimdi ultisi olan kişileri geri göndermek için aksesuar harcamamak lazımmış demek ki. Onu da anlamış olduk. Aslında güzel taktikler zaten ha. Çünkü yasak değil. Hani yani adam geri gelebiliyor sonuçta. Ultisiyle birlikte. Tam ortada bir fight var. Biri yanarak öldü. Crow öldü oradan. Az önceki elin konuşamıyorum. Kazananı Yuruf. Yuruf. Videolarda bilerek yaptığımı söyleyen kişiler. Yayınlarıma gelmenizi özellikle rica ediyorum. Gerçekten konuşamıyorum çünkü. Ortada gerçekten herkese arkaya atmamamız gereken bir fight dönecek gibi duruyor. Bir 3 kübü olan bir Primo'muz var. O çok iyi bir durum değil. O da bana fokus atıyor. Bu gerçekten hiç iyi bir durum değil. Adamın canını kendi canıma kadar düşürsem buradan. Ulusal bana saldırma gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana saldırıyoruz. Ama ben kendime saldıramayacağım için şöyle bir ulti atacağım. Hepsini üstüne düşsem. Tamam. Ve yapma ya. İyi aldı bu arada. Yine 900 canla kurtardı. Aynı adam bir daha kazandı ciddi ciddi. Şimdi Yusuf'u o zaman atmıyoruz değil mi? Yusuf kazandı, aynen öyle. Fessa'yı gönder. Tomar'ı gönder. Crow'u gönder.